Fuhşun içtimai hayatta meydana getirdiği boşlukları kişi üzerindeki olumsuz etkileri açıklayabilir misiniz? Bunu kadın bahsini ele aldığımız zaman arz etmeye çalışmıştım. Fakat kısaca arz edeyim. Kısaca yani üzerine durmadan. Yıkılmış milletlerin enkazı altında fuhuşun yattığı muhakkak ve müsellemdir. Vezüv Dağı'nın püskürmesi karşısında Pompei'de yapılan kazılar nasıl çıktı biliyor musunuz? Kadınlarla erkeklerin ihtilat halinde tahaccür etmiş olduğu görüldü. Fosilleşmiş olduğu görüldü. Ve esatir dahi olsa o devre ait tarihi vakaları bize kaydeden, intikal ettiren zatlar o gece inananlara karşı ciddi eziyetlerin reva görüldüğü ve kral saraylarında, veliaht saraylarında, vali saraylarında akla hayale gelmedik fuhşiyatın yapıldığı. Endülüs 8 asır İslam medeniyetinin beşiği olmuştur, madeni olmuştur. Avrupa'ya ışık tutmuş Avrupa Rönesansı ve reformu Endülüs'ten kalsın, kalsın çünkü bunların hiçbirine cevap verecek halim yok.
İstanbul'dan kadın bir ziyaret etmişti. Onlardan bir mektup geldi. Dersin sonunda bir okuyalım kardeşlerim.
Sonra şey yapalım inşallah, siz okuyun. Endülüs 8 asır Avrupa üzerinde maddi manevi sultasından sonra yıkıldı. Irz ve namuslarını koruma şöyle dursun, kaçıyorlardı. Kadın gibi kaçıyorlardı Ferdinand'ın kahredici, öldürücü kılıçları karşısında. Osmanlılardan 2. Bayezid'den bir sürü yardım istediler. O da yardım etme imkanını bulamadı. Şia tehlikesi karşısında. Oraya dağılamadı, açılamadı. Bu meselenin zahir yüzü. Esbab açısından diyoruz ki Ferdinand yaptı bu işi veya daha evvelki kefere ve fecere yaptı. Veyahut da efendim Charles Martel'in kılıcı İslam fütuhatını durdurdu. Öyle değil, hiç zannedildiği gibi değil. Elhamra Sarayı'na gitseniz, oradaki beşerin suri zevklerine, beşerin behime arzularına hitap eden efendim kompozisyonları görseniz, kombinezonları görseniz, sanatları görseniz, Kurtuba'daki hamama gitseniz, orada açık saçık kadın resimlerini görseniz, Endülüs'ün yıkılmasına fetvayı siz vereceksiniz. Bu devlet yıkılmalıydı diyeceksiniz. Sefahatın, fuhşun ve ahlaksızın taammümüdür onlara dize getirmiştir. İffetli insanlar, Endülüs'ü fethedenler Musa bin Nusayr, Tarık bin Ziyad. Fetihten sonra yatağını izbede serdirecek kadar içe doğru derin bir insan, derin muhasebenin insanı.
Ve arasında kumandanıyla arasında çıkan nifak ve şikaktan ötürü, huzursuzluktan ötürü ebediyen çölde gezmeye mahkum olmaya rızadide olan insan, bu kadar büyük insan. Fakat sonradan gelenler فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ. Namazı zayi etti, şehvat-ı nefsaniyelerine uydular. Bağdat'a peri masallarına mevzu olan, Bağdat saraylarına, Kırk Haramiler hikayesine mevzu olan Bağdat saraylarına gitseniz, kendi kendinize Bağdat yıkılmalıydı fetvasını vereceksiniz. Temelinde fuhuş vardır, ahlaksızlık vardır. Bu hissizlikle cemiyet yaşamaz. Bu hissizliğe duçar olan her cemiyet yıkılır, hak ile yeksan olur. İffettir insanları kaldıran, namustur, haysiyettir. Bu mevzuda hassasiyettir insanları payidar kılan. Ashab-ı kiramın anlayışı, Selçuk-i Bidayetinin anlayışı, Osmanlı bidayetinin anlayışı. Cenab-ı Hak içimizde ihya buyursun. Ariz ve amik kadın mevzunu ele aldığımız zaman bu husus üzerinde durmaya çalışmıştım. Fakat ben batılı tasvir etmek istemiyorum. Batılı tasvir onu anlatırken sizin efkarınızda çirkin izler bırakma demektir. Bu ise benim yapacağım hayırdan daha çok size zarar getirmiş olacaktır. Mal meydanda bu hadiseler devamlı cereyan etmektedir. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Bu vaziyette Akif'in dediği gibi bu hissizlikle cemiyet yaşar derlerse pek yanlış, bir ümmet göster ölmüş maneviyatıyla sak kalmış.